Milli maç arasında gerçekten takım olarak çok iyi hazırlandık, çok iyi çalıştık. Sakatlarımız düzeldi. Bununla beraber bugünkü maça çok iyi başlayamadık. <clears throat> Daha hemen maçın birinci, ikinci dakikasında Cengiz'in sakatlanması, onun yerine İrfan girene kadar, ısınana kadar 10 kişi oynadık. O ara rakibin birkaç korner atışı ve pozisyonlara girmesi, oyuncularımız birazcık orada demoralize oldular. Daha sonra bir gol yedik ve bu gole 45+2'de cevap vererek devre 1-1 bitti. İkinci yarıya soyunma odasında oyuncularımıza konuşarak ne yapmamız gerektiğini, biz kendimiz gibi nasıl oynamamız gerektiğini konuştuk, anlattık. Daha sakin oynayarak rakibin de bu enerjisinin düşeceğini ve ikinci yarı bizim daha efektif kalarak saha içerisinde daha güçlü kalarak daha iyi pozisyonlar üretebileceğimizi ve maçı kazanabileceğimizi, kazanmamız gerektiğini oyuncularıma söyledim, anlattım. Ve o doğrultuda da ikinci yarı bizim istediğimiz gibi oldu. Daha iyi oynayarak daha net pozisyonlara girdik. Bütün oyunun kontrolü tamamen bizdeydi. Ama dediğim gibi her iki takım da bugün pozitif futbol oynadı, oynamaya çalıştı. Sonuçta bugün maçı kazanmasını bildik. Kazandığımız için oyuncularımı tebrik ediyorum.
Nedeni sizce nedir?
Maça iyi başlayamadık. Bizim takımımız bu değil. Ama buna rağmen topla oynama yüzdesi %60'a 40 biz oynamışız. Baktığınız zaman 6 tane net pozisyonumuz var. Rakibin 2 tane pozisyonu var. Bunlar olacak. Bunları biz telafi edeceğimiz şeyler. Bunlar telafi edemeyeceğiz şeyler değil. Dediğim gibi maça iyi başlayamadık. Hemen oyunun başında bir oyuncumuzun da sakatlanması, oyuncuların demoralize olmasından dolayı bu kaynaklandı. Onun için biz bunları telafi ederiz.
Volkan.
Bizim oyun felsefemiz tamamen futbol oynamak. Oyun oynayarak topun bize kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bugünkü istatistiklere de baktığınız zaman %60'a %40. 6 tane %100 pozisyona girmişiz. Rakip 2 tane pozisyona girmiş. Ara sıra her zaman futbolda sürekli her istediğiniz olacak diye bir şey yok. Biz maça bugün giremedik. İstediğimiz oyuncuların, daha demin de söyledim yani birinci, ikinci dakikada çok önemli bir oyuncumuzun sakatlanması, ısınmadan daha onun yerine bir oyuncumuz girene kadar orada bir 2-3 tane rakibin atakları oldu. Bu oyuncularımızın biraz demoralize etti. Ferdi sakatlıktan ilk maçına çıktı. O biraz topken bizdeyken iyi ama rakipteyken ikili mücadele anlamında bazı oyuncularımızın biraz ufak tefek de olsa problemlerimiz oldu. Ama dediğim gibi bugün ikinci yarı çok daha iyi oynadık. Pas yaptık. Topun bize kalmasını sağladık ve çok net pozisyonlar bulduk. Rakibin de bu kadar enerjisinin 90 dakikaya göre tamamlayamayacağını düşünerek yaptığımız plan ikinci yarı işe yaradı. 6 numara konusuna gelince Birkaç zamandır 6 numara almak için başkanımız ve yöneticilerimiz çok uğraştılar. Biz daha önce de söylemiştim yaptığım basın toplantılarında bize katkı verecek, bizim takımın yükünü hafifletecek oyuncu almak istiyoruz dedik. Almış olmak için oyuncu almayacağız dedik. Bu oyuncuları almak kolay olmuyor. Ya kendisi gelmiyor ya kulübü vermiyor. Başkanımıza şu ana kadar sezon başında yapmış olduğu transferlerinden dolayı da teşekkür ederim. Çok güzel oyuncular transfer ettik. 6 numara konusunda tabii ki olması gerekiyordu ama her zaman şunu söyledik. Biz almış olmak için oyuncu almayacağız. Çünkü elimizdeki oyuncular da çok değerli oyuncular. Bundan önce de yaptıkları, ortaya koydukları performans da gayet ortada. Benim daha önceki basın toplantılarında yine söylediğim bir şey var. Bizim bir B planımız var. Nasıl ki stopere biz Jadon'u oynatarak kazandık, bir performans aldık. Bizde de 6 numarada oynayacak İsmail var, Crespo var, Miha Zajc var. Zaman içerisinde bunları da herkes görecek ki orada biz bu açığımızı bir şekilde kapatacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Başka soru var mı arkadaşlar? Buyurun Devrim Bey.
Sizler de takdir edersiniz ki oyuncularım sürekli 14 tane oyuncu milli takıma gidiyor. Bilmiyorum üç büyükler içerisinde veya Türkiye'de başka bir takımda 14 tane milli takıma giden oyuncusu var mı? Milli takımdan geliyorlar. Avrupa Kupası maçları 3 günde maç oynayacağız. Bu kolay bir şey değil. Bakın 2. dakikada Cengiz'in sakatlanması bir 90 dakika bir 45 dakika geldi bugün sakatlandı. Onun için bir şeyleri konuşurken daha böyle bir objektif konuşmalıyız. Şimdi biz oyuncularımızı koruyarak onlardan en iyi verimi almaya çalışıyoruz. Türkiye Ligi, Süper Ligi, Avrupa Kupası, milli takıma gidiyorlar. Gerçekten oyuncularım çok fazla maç oynadıkları için fazla sorumlulukları var. Bu yönden biz de takımımızda rotasyon yaparak yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Yani sizin de söylediğiniz gibi oyuncularım bugün elinden geleni yapmaya çalıştı ama oyuna iyi giremedik. Bununla beraber de biz halen tam istediğimiz pozisyonda değiliz. Bunun için çalışıyoruz, uğraşıyoruz ama dediğim gibi sürekli milli takım, Avrupa Kupası, lig maçı çok fazla maç oynuyoruz. Bunun için de birazcık zamana ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Hakemle ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Yani ara ara böyle şeyler oluyor. Hakemin takdir hakkıdır. Çok fazla hakemle ilgili bir şey konuşmuyorum.
Başka soru var mı arkadaşlar? Yoksa iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.